IDEF 2021 Uluslararası Savunma Sanayi Fuarı'nda bu kez Türkiye'de Türk havacılık motorlarında ilklerin markası olan TUSAŞ Motor Sanayi'ndeyiz. 12. salondayız ve yanımızda TUSAŞ Motor Sanayi Genel Müdürü ve Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Mahmut Faruk Akşit var. Hemen kendisine dönelim, biraz sohbet edelim. Önce biraz fuarı değerlendirelim. Çünkü hakikaten bu fuar çok çok önemli bir fuar. Hem Türkiye'deki bu fuarın dünyayla ne kadar entegre olduğunu, ne kadar aynı anda bu büyük teknolojileri yaptığımızı, yansıttığımızı, aynı zamanda Türkiye'de millileşme ve yerlileşmenin de ne kadar hızlı bir şekilde gittiğini göstermek açısından önemli. Gelin biz Sayın Genel Müdürümü dinleyelim. Hakikaten çok çok önemli bir fuar ve bu fuarda siz de TUSAŞ motorları olarak tüm teknolojileri, son ürettiğiniz ve ilk defa burada sergilenen motorları da göstererek aslında bir nevi işte biz de burada millileşme ve yerlileşme yolunda tüm adımları atıyoruz diyorsunuz. Bu fuarın katkılarından biraz bahsedelim mi öncelikle?
Teşekkür ederim. Şimdi gerçekten de IDEF Fuarı biz her sene katılıyorduk. En sonunda hemen pandemiden hemen önce, 2 yıl önce katılmıştık. Bu sene sanki pandemi yokmuş kadar çok yoğun bir ilgi var. Yani yurt dışından da çok fazla ilgi var. Sabahtan beri hiç böyle ara veremedik ki yemek yiyecek ara bile bulamadık. Sağ olsunlar heyetler gelip gidiyorlar, ziyaret ediyorlar. Çok güzel bir şey. Zaten açılış sırasında da Cumhurbaşkanımız da vurguladı. Katılımcı sayısı da bir öncekine göre birkaç yüz artmış vaziyette. Yani şirket olarak katılımcı. Ziyaretçi sayısı da ciddi olarak yoğun. Tek endişemiz tabii ki maske falan takıyoruz ama gene de pandemi açısından bir endişemiz var. Ama satışlar ve temsil açısından Türkiye'nin ve Türk savunma sanayinin dünyada tanınırlığı açısından müthiş bir tanıtım. O yüzden organize eden Silahlı Kuvvetlerimiz Vakfımız, Savunma Bakanlığımız, SSV başta olmak üzere bütün yöneticilerimize hepsine teşekkür ediyoruz. Gerçekten başarılı bir organizasyon. Dediğim gibi çok yoğun bir katılım var. Biz de bu sene ilk defa daha önce hiç bu fuara getirmediğimiz bazı şeyler getirdik. Bunlardan tabii en başında Gökbey'in helikopterimizin milli motoru. Biliyorsunuz Aralık ayında Cumhurbaşkanımızın da katılımıyla ilk motorumuzu, prototip motorumuzu entegrasyon çalışmaları başlaması için teslim etmiştik.
Evet, bu arada sizin standınızın hemen yan tarafında Gökbey helikopteri. Evet. Onu zaten biz yine izleyicilerimizle de paylaşacağız. Onu da muhakkak göstermek lazım. Aslında yeri gelmişken şöyle yapalım mı? Kameraman arkadaşımla beraber Biz hem onu da gösterelim çünkü hemen yanı başımızda. Sevgili Uygar, buradan küçük bir hareketle hemen Gökbey helikopterini gösterebilir miyiz? Çünkü hemen yanı başımızda.
Şeyi de anlatayım. Gökbey helikopterinin hemen bakın yukarıdaki pervanelerin altında iki tarafında var. Bu tarafı gözüküyor tabii ki. Kapının üstünde böyle bir kabarık bir bölge var. Ön taraftaki ızgaralı kısım havayı emdiğimiz kısım. Arka tarafta egzosu da gözüküyor. O arada bu yanımızda duran milli helikopter motorumuz o araya yerleşiyor. Bundan iki tarafta birer tane var. Ve bütün o helikopteri, bütün yükü o ikisi beraberce kaldırıyorlar. İDEF'in bu yılki İDEF'te bizim açımızdan yeni olan şeylerden birisi, ilk defa bu motorumuzu, gerçek motorumuzu bir fuara getirdik.
Evet sevgili izleyiciler, biraz önce bahsettik. Gökbey helikopterini de sizlere gösterdik. Zaten detaylarını da sizlere göstereceğiz. Ve işte onun motoru da burada.
Evet.
Biraz bahsedelim mi?
Efendim şu anda motorun egzoz tarafından bakıyoruz. Bu tamamen yerli ve milli olarak bizim Türk mühendislerinin, teknisyen arkadaşlarının hep beraber TEI ekibinin geliştirdiği bir motor. Soruyorlar yerlilik yüzdesi nedir diye. Üstündeki aksesuarlar dışında her şeyi Türkiye'de yapılmıştır.
Yani neredeyse %100'e yakın diyebiliriz.
Tabii aksesuarlar derken aksesuarları dünyada nasıl arabaların silecek motorunu üreten tedarikçiler olduğu gibi burada da yağ pompasını, yakıt pompasını falan üreten dünya genelinde tedarikçiler var havacılık motorlarının. Onlardan en iyi fiyat verenlerden alıp takmış vaziyetteyiz. Şu anda üstündeki aksesuarlar ciddi bir kısmı dünyada tedarik network'ten alınmış şeyler ama motorun kendisi bizatihi bizzat bizim tasarım ve imalatımız hepsi Türkiye'de yapılmıştır. Tabii burada aksesuarların yerlileştirilmesi de akla gelebilir. Onunla ilgili çalışmalarımız da var. Hatta burada en büyük aksesuar dişli kutusu, orada kabarık şekilde, gri şekilde gördüğünüz kısım. Bunu da Alp Havacılık'la projemiz başladı. Bayağı da bir ilerledik. Nasip olursa ilk milli dişli kutumuz da Ekim gibi, Eylül-Ekim gibi Alp Havacılık'tan teslim edilecek bize.
Harika, her şey yavaş yavaş peyderpey bir şekilde.
Onlar da yerlileştirilecek ama motorun bizatihi kendisi tamamen yerli ve milli. Şu anda egzoz kısmını görüyorsunuz. Şu gördüğünüz en arkadaki kanatlar bu motorda çalışmış, teste girmiş halde, biraz kararmış gördüğünüz gibi. Bundan birkaç tane var. Cumhurbaşkanımıza teslim, katıldığı törende teslim ettikten sonra birkaç tane daha ürettik. Üretmeye devam ediyoruz. Bunlar testlerde kullanıyoruz tabii ki. Egzoz kısmında bu kanatlar egzozdan çıkan enerjiyi dönme hareketine çevirerek helikopterin şaftına veriyor. Şu gördüğünüz ortadaki ana şaft vasıtasıyla. Yukarıda gördüklerinizde mesela şu yağ soğutma Aksesuarı, orada yağ filtresi var mavi kapaklı şeyde. Motoru ters taraftan bakıyoruz yani şu anda. Ama bunun güzelliği, bunu yapabilmiş olmak demek jet motorunu yapmış olmak demek aslında. Çünkü helikopter motoru bildiğimiz jet motorunun bir tık ötesi. Şu en arkadaki türbün kısmı normal jet motorunda yok. Onun yerine bir egzoz var, daralan bir egzoz. Oradan gazı yüksek hızla atıyoruz arkadan kinetik enerji olarak. İtki tepki prensibiyle o da uçağımızı öne doğru itiyor.
Yani bu söylediğinizi şöyle yorumlayabilir miyiz Sayın Genel Müdürüm? Aslında çok büyük bir teknolojiyle yapıldığı için bu bize birçok noktada avantaj sağlayacak ve ileride farklı noktalarda da çok büyük bir avantaj ve 1-0 önde başlayacağız birçok noktaya.
Yani şöyle söyleyelim, bunu yapabilmiş olduğumuzu burada göstererek aslında artık jet türbinli motorlar, jet motorları sınıfında herhangi bir motoru artık yapabileceğimizi göstermiş olduk dünyaya bu motorla. Bunun tabii değişik türevleri olabilir. Hatta Hürkuş'un turbo, bunu mesela turboproba çok kolay dönüştürebiliriz. Hürkuş için mesela. Bunun jet grubu olabilir. Başka uygulamaları olabilir. Bunları artık yapmak kolay. Bunun daha büyüğünü veya daha küçüğünü de yapabiliriz. Çünkü bir sistemi baştan aşağı tasarım ve analizini yaptıktan sonra sadece boyutun büyümesi, küçülmesi problemi biraz zorlaştırıp kolaylaştırabilir ama artık o know-how bizde var.
Peki Sayın Genel Müdürüm, bu arada ilk defa IDEF 2021'de sergilediğiniz bir motor var. Yeni bir teknoloji var. Ona doğru gidelim mi beraber? Biraz da ondan bahsedelim sizle.
Bu yerli kara şahinlerimiz, Sikorsky helikopterlerini biliyorsunuz Genel Maksat Helikopter Programı kapsamında Türkiye'de üretiyoruz. Gövdeyi TAI yapıyor, motorları biz yapıyoruz, aviyoniğini Aselsan yapıyor, dişli kutusunda Alp Havacılık yapıyor. Çok güzel bir program. Bütün helikopteri Türkiye'de üretiyoruz. O yüzden yerli kara şahin diyoruz. Onun motorudur efendim bu. Bu Sikorsky helikopterlerinin motorunu artık biz Türkiye'de GE lisansı altında, bunun tasarımı bize ait değil ama lisanslı olarak Türkiye'de biz üretebiliyoruz. Bu gördüğünüzde bizim ürettiğimiz, TEİ'de ürettiğimiz helikopter motorlarından birisi. Bu 2000 beygir, bu biraz daha büyük. Bunlarla ilgili bu motorun seri numarası hakkı da bize ait. Yani motorun seri numarasını biz veriyoruz. TEI seri numaralı olarak çıkıyor.
Yani bu ileride şu anlama geliyor. Motorun üzerinde siz her türlü değişiklik yapabiliyorsunuz.
Bunun bir parçası olarak da şu tarafa dolaşırsak yeni bir teknoloji uyguladık bu motora. İlk defa da bu fuara getirdik. Şimdi şu motorun orta kısmında asıl yanmanın olduğu sıcak bölge var, görüyorsunuz. Buna mid frame diyorlar. Orta iskelet gibi diyelim. Bu sıcak bölgedeki mid frame gördüğünüz gibi bir sürü parçalardan oluşuyor. Birbirine vidalanmış. 300 kadar parça. Hem sıcak hem de zor. Biz bunu yeni nesil katmanlı imalat teknolojisi uygulayarak 300 küsür parçayı tek parçaya düşürdük. Burada gördüğünüzde ilk defa da fuara yetiştirdik, getirdik.
Bu bayağı bir teknoloji içeriyor. Yani o kadar kompleks ve karışık bir parça sistemini diyelim artık, birbirine bağlı yüzlerce parça tek bir parça halinde ve katmanlı imalatın kısıtlarını da düşünerek, ki katmanlı imalatta böyle büyük parçalar büyüdükçe destek atmanız gerekiyor. Parça yamulmaması için, boyut koruyabilmek için. Burada gördüğünüz gibi parçanın iç tarafında hiçbir destek parçası kullanmadan bizim mühendislerimiz ve teknisyenlerimiz bunu başarıyla ürettiler. Bu ciddi bir teknoloji başarısı yani. Ve tamamen bize ait. TEI mühendisleri ve teknisyenleri tarafından geliştirilmiş. Bu seviyede bir katmanlı imalat know-how'ı ve teknoloji yeteneği bir de Genel Elektrik'te var. Onlar da benzer bir CT7 diye bir başka motor var. O motorda benzer bir parçayı, 330 kadar parçayı tek parça olarak üretmeyi başardılar. Biz de dünyada bu konuda ikinci olmuş olduk yani bunu bu şekilde başarıp üretebilen. Bunu da ilk defa IDEF fuarında burada sergiliyoruz gururla. Tabii teknolojiden, bu işten anlamayanlar bir şeye anlam veremiyor. Burada bir parça duruyor gibi görüyorlar ama bu çok ciddi bir teknoloji sıçrama
Noktası.
noktası, onu ifade ediyor. Bilenler böyle şaşırıyorlar.
Sayın Genel Müdürüm, biraz önce de söylemiştik aslında, Türk havacılık motorlarında ilklerin markasısınız. Ve bu ilkler hakikaten önümüzdeki yıllarda da herhalde ülkemize çok daha fazlasını getirecek ve bu teknolojiyle beraber dünyanın en önemli ülkelerinden biri konumuna geleceğimizi düşünüyoruz. Sizin de sayenizde buradan vermek istediğiniz son bir mesaj var mı bizi izleyenlere?
Ben izleyicilerimize şunu söylüyorum. Daha önce hep bir aşağılık kompleksi vardı bizde. Yani işte biz yapamayız, edemeyiz. Birincisi biz bu motorları artık yaptık. Yani yaptık, bitmiş motorları getiriyoruz. Gördüğünüz gibi artık plastik model yok burada. Hepsi gerçek motor, çalışmış motor. Motorları yaptık. Bir de şu eleştiri yapıyorsunuz ama prototip olarak kalıyor. Seri imalata giren hiçbiri yok. Doğru değil. Son 7 yılda 10 tane milli motor sıfırdan geliştirdik, tasarladık, ürettik, çalıştırdık. Ve bu 10 motordan 5 tanesi seri imalata girdi. Milli helikopter motorumuzun da seri imalat pazarlıklarını şu anda TAI ile fiyat pazarlığı yürütüyoruz. Yani teslim ve fiyat pazarlığı. Yani bunun gibi motorlarımıza girmek üzere. Bu geri kalan 5 tanenin 3'ü de şu anda seri imalata girme aşaması pazarlıklarında. Tabii bu 10 motordan seri imalatı başlayan 5 tanesinin hepsini açıklayamıyoruz basına. O yüzden bir kısmını bilmiyorlar. Ama açıklayabileceklerimizi söylüyorum. Mesela PD-170 arkamızda seri imalatta biliyorsunuz. Anka için seri imalatı devam ediyor. Baykar TB3'e gidecek, Akıncı'ya gidecek, Aksungur'a dışarıda Aksungur'un üstüne görebilirsiniz. TC-300 şu anda seri imalatı hazır. PG-50 seri imalat pazarlığını devam ediyor şu anda. TC-90 zaten yaptık, uçurduk. TAİ'ye ilk seri imalat paketi teslim ettik.
Başka motorlarımız da var. Hepsini burada sayamıyoruz. Ama bize inansınlar. Hani izleyicilerimize mesaj diyorsunuz. Bize inansınlar. Biz bunları yaptık, yapabiliyoruz. Artık bu tip motorlarda yapıp yapamayacağızdan ziyade kaç paraya yapacağız, ne kadar sürede yapacağız? Önceliğimiz mi? Allah'a şükür bu noktaya geldik.
Harika.
Büyük bir başarı.
Çok teşekkür ediyoruz. Gurur duyuyoruz ve başarılarınızın da devamını diliyoruz Sayın Genel Müdürüm.